Bak işte bugün yine çarşamba. Olalım birlikte sizle baş başa. Birlikte gülerek bir şeyler öğrenelim. Gülerek neşeli biraz da düşünelim. Çocuklar hadi koşun buraya. Siz orada ben burada ve de baş başa. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Birlikte düşünüp olalım biz baş başa. Her çarşamba. İyi akşamlar çocuklar. Geçen çarşambadan bu yana, evet, tam 7 gün geçti. Evet, yani bir hafta. Biliyorsunuz bir haftada tam 7 gün var. İster misiniz bu günleri sayalım? Hı? Hadi hep birlikte. Pazartesi 1, Salı 2, Çarşamba 3, Perşembe 4, Cuma 5, Cumartesi 6, Pazar 7. Evet, 7 gün bir haftayı oluşturuyor. 4 hafta bir ayı, 3 ay bir mevsimi, 4 mevsim de bir yılı meydana getiriyor çocuklar. Şimdi de isterseniz ayları sayalım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık. Aralık, Ocak, Şubat kışı, Mart, Nisan, Mayıs ilkbaharı, Haziran, Temmuz, Ağustos yazı, Eylül, Ekim ve Kasım'da sonbahar mevsimlerini oluşturuyor. Evet çocuklar, bilirsiniz kışın hava çok soğuk olur. Yazınsa çok sıcak. İlkbaharda havalar ılık olur. Sonbaharda ise tekrar havalar soğumaya başlar. Bizler yazın sıcaktan bunalmamak için denize gireriz. Kışın da üşümemek için sıkıca giyiniriz. Ay, kıştan ve soğuktan bahsedince üşümem aklıma geldi. Neyse biraz sonra gider üstüme bir şey giyerim. Evet, söyleyin bakalım. Şimdi hangi mevsimdeyiz? Tamam, buldunuz. Kışta tabii. Zaten sizlerin hepsi çok zeki. Hepiniz akıllı çocuklarsınız. Acaba ben de küçükken sizler kadar akıllı mıydım çocuklar?
Onu pek bilmem ama şundan eminim. Çok iyi yemek yermişim. <laughs> Annem hep bundan söz eder. Önüme ne koysa hemen bitirirmişim ya. <laughs> Yani bu konuda onu hiç üzmezmişim. Peki ya sizler? Tabii, tabii haklısınız. İnsanın sevmediği yemekler olabilir. Ama onların bize yararlı olduğunu düşünüp hiç değilse 4-5 kaşık, yani birazcık yemeliyiz değil mi? Örneğin bir arkadaşım vardı. Lahanadan nefret eder ama bamyaya bayılırdı. İşte biz bu yüzden ona Bamya Nihat derdik. Bamya Nihat başından geçen bir olaydan sonra lahanayı da sever oldu. Biz de adını değiştirdik. Bamyalı lahana dedik ona. <laughs> Çocuklar, bamyalı lahanayla uzun süredir arkadaşız biz. İster misiniz? Onu programımıza çağırayım. Konuk olsun baş başaya. Hı? Güzel fikir değil mi? Peki, siz bu haftaki filmimizi izlerken ben de telefon edip onu buraya davet edeyim. Ha, ne dersiniz? Hadi başlatalım filmimizi. 1, 2, 3. İki arkadaş. Bir varmış, bir yokmuş. Archie ve Peter adında iki çocuk varmış. Pek iyi anlaşır, hep beraber oynarlarmış. Günlerden bir gün yine bahçede oynarlarken Peter heyecanla bağırmış. Archie, Archie bak ne buldum. Motosiklet gözlüğü. Archie sakin bir çocukmuş. Bir kenarda durur, arkadaşının söylediklerini dinler, sürekli gülümsermiş. Peter koşarak gelmiş yanına. Ne güzel değil mi? Diye sormuş. Archie her zamanki gibi gülümsemiş ve başını sallamış. Hadi sizin eve gidip orada oynayalım, demiş Peter. Archie onun her dediğini kabul edermiş zaten. Eve giderlerken karşılarına büyük çocuklar çıkmış. Ufaklık, ver o gözlüğü bana, demiş içlerinden biri. Olmaz, benim o, diye bağırmış Peter. Köpeği Willy de kötü bir şeyler olduğunu sezerek hırlamaya başlamış. Peter, Archie çabuk çıkar şunu, demiş ve gözlüğü hemen cebine sokup kavgaya hazırlanmış.
Ne var ki Archie korkuyla "Ha!" diye bağırınca ne olduğunu anlamak için arkasına dönmüş ve birdenbire kendini yerde buluvermiş. Bütün çocuklar gözlüğe baka kalmışlar. İşte tam o sırada Willy gözlüğü kapmış ve kaçmaya başlamış. Tabii büyük çocuklar da peşinden. Saklanmamız gerek diye fısıldamış Peter. Sen şu tarafa git, ben de bu tarafa. Şaşırtalım onları. Sığınakta buluşuruz ha. Nasılsa Willy bizi bulur sonra. Archie ve Peter sığınak adını verdikleri gizli köşeye koşmuşlar hemen ve iyice gizlenmişler. Ayak sesleri. Büyük çocuklar demiş korkuyla Peter. Buldular beni. Nefesini tutup beklemiş. Archie, neydi o? Archie usulca delikten dışarı bakmış. Büyük çocuklar az ileride duruyorlarmış. Willy de tam görebilecekleri bir yerdeymiş. Archie bir an ne yapacağını şaşırmış. Sonra "Hey Willy, Willy çabuk buraya gel" diye köpeğinin yanına çağırmış. Büyük çocuklar gittikçe yaklaşıyorlarmış. Peter derin bir nefes alarak ağzını boruya dayamış. Willy, Willy, araba parkına koş diye bağırmış. Hey, araba parkına gidiyor demiş büyük çocuklardan biri. Hadi koşun. Büyük çocuklar uzaklaştıktan sonra Peter ve Archie gizlendikleri yerden usulca çıkmışlar. Tahta parmaklıklara gelince olanca kuvvetleriyle koşmaya başlamışlar. Doğru Archie'lerin evine. Archie neşeyle "Nasıl kandırdık onları değil mi?" Peter'in de keyfine diyecek yokmuş doğrusu. Artık korkacak bir şey kalmadı. Ucuz atlattık doğrusu demiş. İki kafadar gözlüklerini takıp motosiklet yarışlarına katılacakları günü düşlemeye başlamışlar.
Evet çocuklar, işte karşınızda bamyalı lahana Nihat. <laughs> Hoş geldin Nihat programımıza.
Hoş bulduk.
<laughs> Nasılsın bakalım?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın Levent?
Ben de çok iyiyim gördüğün gibi. <laughs>
Ya sizler nasılsınız bakalım çocuklar? İyi olmanıza çok sevindim. Levent çok cici arkadaşlarım var.
Çok çok teşekkür ederim onların adına da. Evet Nihat, neler yapıyorsun? Nasıl geçiyor günlerin? Hı?
Vallahi bildiğin gibi.
Peter'den daha eski zamandır arkadaşız Nihat'la. Eski bir arkadaşlığımız var, değil mi?
Arkadaşlık çok önemli bir şey çocuklar. İnsan arkadaşıyla oynar, konuşur, fikir danışır. Bazen küser, bozuşur ama gene de barışır gerçek arkadaşlar, değil mi?
<laughs> Tartışırlar, değil mi?
Oo. Hatırlıyor musun bir seferinde biz bir 10 gün falan bir küs kalmıştık seninle.
<laughs> Ya 10 gün hiç konuşmamıştık birbirimizle.
Evet. Evet.
Sonra da abim barıştırmıştı bizi.
Evet, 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 evet.
Anımsıyor musun? Evet, işte biz Nihat'la öyle iyi iki arkadaşız. Ve bu arkadaşlarımız da sanıyorum uzun seneler bozulmadan devam edecek. Değil mi Nihat?
Tabii, tabii, tabii.
Ha? <laughs> Evet, Nihat'cığım sana bir sorum var.
Evet.
Söyle bakalım, lahanayı artık seviyor musun? Ha?
Evet, hani o bir olay vardı ya, ondan sonra lahananın gerçekten çok yararlı bir sebze olduğuna inandım.
Hangi olay?
Ya o benim meşhur lahana olayı.
Ha, ben biliyorum da çocuklar bilmiyor. Onlara da anlatalım istersen ha?
Anlatalım, ben anlatayım. Şimdi çocuklar bir gün...
Bir dakika, bir dakika. İstersen oynayarak anlatalım, daha güzel olur. Ha?
Olur. Tabii tabii, çok daha iyi olur. Doğru.
Hadi, o zaman seti hazırlayalım seninle birlikte.
Tamam, oldu. Oldu.
Ben tabak alabileyim. Ne oldu?
Aa, Levent. Bir kişiye daha lazım. Bir kişiye daha gerek var.
Kim?
Ne, babam vardı ya oralarda.
Ha tabii senin babanı kim oynayacak?
Evet.
Aa, abimi yukarıda görmüştüm. İstersen onu çağıralım.
Tamam, harika.
Babanı da oynasın. Tamam.
Tamam, harika.
Abi!
Efendim?
Buraya gelir misin lütfen?
Geliyorum bir dakika.
Abim kabul eder ve oynar sanıyorum.
İnşallah.
Evet, söyleyin bakalım.
Abi hoş geldin. Bak Nihat geldi.
Hoş geldin Nihat'cığım, nasılsın?
<laughs>
Sağ ol.
İyisin, gel bir öpeyim ben.
Abi.
İyi gördüm seni ha. Lahana yiyeli.
Nihat'ın başından geçen bir olay vardı. Anımsar mısın?
Hani benim meşhur lahana olayı.
Meşhur.
Ha lahana.
Ha evet.
Aha.
Lahana olayı.
Anımsamaz olur muyum tabii.
O olayı seyircilerimize göstermek istiyoruz. Onun için oynayarak göstermek istiyoruz ama.
Evet, güzel.
Ve Nihat'ın babasını oynar mısın diye soracaktım.
Rica edeceğim.
Tabii tabii, memnuniyetle hemen.
Ah çok güzel.
Tamam, aksesuarlar var değil mi?
Hadi hazırlanalım ha. Sen onları al.
Tamam.
Şöyle.
Ben de şunları alayım.
Tak gözlüğünü.
Evet.
Bir dakika. Bir
Şu
Sularımızı da alalım.
dakika.
suları alayım ki ağzımız kurursa, değil mi Nihat?
Sen evet onu. Evet.
Nihat, bu da senin meşhur lahana tabağın.
Ha. Evet.
Evet.
Ye bakalım.
Şimdi bunlar da mahsusçuktan lahanaymış.
Tamam.
<laughs> Evet.
<laughs> Şöyle koyalım.
Evet.
Önlüğün.
Çocuklar şimdi bak.
Ay önlüğün çok güzel oldu.
Senin de kocaman.
<laughs> Hadi başlıyor muyuz?
Başlıyoruz.
Evet, ben hazırım.
Hazır mıyız?
Hazır.
Evet. Konsantrasyon.
Of, of, of.
Baba yine mi lahana ya?
Oğlum.
Yine mi lahana ya?
Oğlum bu da çocuk, sen de çocuksun. Bak Levent kardeşim ne güzel yiyor. Hadi ye şunu.
Ben sevmiyorum, ben sevmiyorum. Bana ne, bana ne, bana ne?
Evladım ye şunu, bir saattir elinde tutuyorsun tabağı. Bak üçüncü tabağını yiyor çocuk ya.
Sevmiyorum lahana baba, sevmiyorum.
Oğlum ver şunu ben yedireyim ya. Hay Allah'ım. Al bakayım, aç ağzını. Oğlum aç şu ağzını. Oğlum uğraştırma bak kaşığı ağzına sokacağım şimdi. Ye şunu. Allah kahretmesin, döktün üstüne başına oğlum, ye şunları ye. Aferin oğlum, aferin. Bak ne güzel tıkınıyor. Aferin oğluma tabii ya. Bak görüyor musun şu haline bak, kemik kaldın kemik. Bir deri bir kemik.
Ne ben bamya olsa yerim baba, lahana sevmiyorum, ne yapayım, sevmiyorum.
Oğlum ne demek lahana sevmiyorum. Sen biliyor musun hiç? Lahana, ıspanak, fasulye ve daha birçok bunun benzeri sebzelerde vitamin vardır. Biliyor musun? Çeşitli vitaminler vardır hem de. Bu vitaminleri alırsak hasta olmayız. Sonra çabucak büyürüz, gelişiriz değil mi? Sonra zihnimiz de gelişir. Ya bu vitaminler çok faydalı oğlum.
İstemiyorum ben vitamin istemiyorum baba, bamya istiyorum, vitamin istemiyorum ben.
Oğlum istemiyorum olur mu? Hemen hasta olursun sonra ya. Bir daha iyileştiremeyiz. Ye bakayım şuna hadi. Oğlum sen de yavaş ye. Üçüncü tabağını bitirmek üzeresin neredeyse. Hay Allah'ım.
Ama amcacığım ben çok acıktım.
Peki yavrum ye o zaman, ye hadi ye. Sen de ye, sen de. Oğlum hadi yut şunu, tutma ağzında. Çıldırtacak beni bu çocuk ya.
Susadım baba.
Oğlum al suyunu da iç. Zaten yemek yemez durmadan su içersin birader.
Ben de susadım amca.
Yeter yeter, karnını suyla doldurma. Al oğlum sen içersin kendin. Hadi şuradan hadi yavrum, az kaldı şunu bitiriver. Hadi oğlum. Oğlum hadi. Oğlum sinirlendirme hadi. Oğlum sinirlenmeye başladım ha. Gülsün, gülsün, ben sinirlenmeye başladım. Dayanamayacağım daha fazla canım. Olmaz bu kadar.
Bamya olsa yerim, lahanayı sevmiyorum, ne yapayım? Sen yer misin? He?
Ben mi? Ben yerim tabii. Yalnız baban kızmaz mı?
Görmez ki.
Hı?
Görmez ki, söylemeyiz gizli.
<laughs> Güzel, o zaman yeme. <laughs> Ben biraz yiyeyim bundan.
Oğlum bitirdin mi yavrucuğum, bitirdin mi? Annenin ne işi var burada, gelemiyorum.
Gitti babacığım.
Oo, çok şükür.
Kandırdım.
Kandırdık. <laughs> Ay. Aslında değil mi?
Aslında kendimi kandırdım.
Tabii.
Evet çocuklar. İyi oldu mu acaba? <laughs>
Aslında Nihat.
Bu olaydan hemen sonra hastalandım ve uzun zaman hastaneye de bile kaldıracaklardı beni, değil mi?
Evet. Evet, hastaneye kaldıracaklardı az daha.
Tabii tabii.
15-20 gün okula gelememişti. Sen de hatırlarsın abi.
Tabii.
Tabii tabii, yemek yemiyordu ki vitamin diye bir şey.
Çünkü vücudum güçsüz kalmıştı, vitamin alamamıştı.
Tabii.
Tabii. Bu olaydan sonra.
Bu olaydan sonra hemen iyileşir iyileşmez annemden böyle bana bir tencere dolusu lahana dolması yapmasını istedim.
Oo.
E tabii bir tencerede bamya.
<laughs> Sonra onları da afiyetle yemişti.
<laughs> Oo.
Çocuklar, benim karnım acıkmaya başladı. Hı?
E vallahi benim de acıktı.
Sizlerin nasıl karın durumlarınız ha?
Vallahi ben de acıktım gibi.
<laughs>
Abi dur bir dakika.
<laughs>
Nihat'cığım, sana bir önerim var.
Efendim. Hmm.
Annem bugün koca bir tencere senin çok sevdiğin bir yemek yaptı.
Hmm.
Ne dersin?
Hmm.
Birlikte gidelim o koca tencere yemeği yiyelim mi? Ha?
O yemeğin adı bamya.
Yani bamya ye ha? Ne dersin?
Ya ben böyle bir teklifi reddedebilir miyim ya?
<laughs> Çocuklar, <laughs> gelecek çarşamba yine buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın diyoruz. Hadi bakalım.
Hoşça kalın, hoşça kalın
Hoşçakalın.
<laughs> Bize de
çocuklar.
Hoşçakalın çocuklar.
afiyet olsun, değil mi? <laughs>